Şimdi Fenerbahçe'nin
O yüzden yükseltmek lazım bunu.
yapacağı transfer şimdi yazıyor her yerde. Fenerbahçeli muhabir arkadaşlarımız paylaşıyor. Medyada yazılıyor, çiziliyor, okunuyor, okuyoruz. Bir de satış da yani göndermesi de lazım yabancı kuralı gereği. İşte kim Crespo konuşuluyor, King konuşuluyor, efendim belki Batshuayi. Ee, ama tabii şimdi Batshuayi'yi gönderirsen bir tane alman lazım mı diye sana sorayım.
Yo, alman gerekiyor.
Bir. E, Dursun gitti zaten Serdar.
Serdar git, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Karagümrük.
Hı hı.
Ee, bir kaldı Umut Nayır. Batshuayi. Herhalde Fenerbahçe Batshuayi'nin satışına şu an itibariyle öyle sıcak bakmıyor.
Yes.
Pek de gönlü razı değil.
Satışta iki nokta var bence kulüp açısından. Her kulüp için bakıyorum buna. Bir, alacağım para ve ödeme şartları. İki, oyuncunun yerini doldurabiliyor musun?
Tabii.
Yani iki yönde bakmak gerekiyor. Yoksa salt para üzerinden bakılan satışlar ya da alışverişler size çok iyi bir getiri sağlamıyor. Çünkü böyle satılan ve yeri doldurulamayan oyuncular var Fenerbahçe'de. Örnek Josef de Souza, Jailson diyebiliriz herhalde. Yani Josef de Souza gitti, Jailson o kaliteyi sergileyemedi bir türlü. Aynı şekilde Vedat Muriç gitti, iyi paraya gitti Vedat Muriç Lazio'ya. Onun yerine gelen forvet oyuncuları bir türlü o boşluğu dolduramadı. Yani aldığınız meblağ önemli satışta ama sizin yerini dolduracağınız oyuncu hangi profilde olacak? Bir kere Batshuayi profilinde bir oyuncu olacağını düşünmüyorum. Çünkü Michy Batshuayi'nin çok kaliteli bir forvet oyuncusu. İşte Belçika milli takımının havuzunda gayet önemli bir isim. Ligi de biliyor. Fenerbahçe'de de mutlu. Ancak e, oynadığı dakikalarda şu, şunu net bir şekilde görüyoruz. Fenerbahçe'nin oynadığı oyunla pek alakası yok. Şu, şu ana kadar en azından oynadığı futbolda.
Bak sana bir şey söyleyeceğim.
Kaybedilmesi taraftarı değilim ama
Bir son dakika haberi var. Bizim şey attı. Deportis Reports. Furkan attı. Anderson Talisca demiş ki El Nasır taraftarları yalan haberlere inanmayı bırakın. iki bin yirmi altıya kadar sözleşme yeniledim. Kulüpten ayrılmam için bir neden yok. Kimseyle pazarlık yapmıyorum. Kulübün de beni bırakmak gibi bir niyeti yok. Burada mutluyum. Hiçbir yere gitmek istemiyorum. Hiçbir yere gitmiyorum. Buradan ayrılmayı hiç niyetim yok. Ya bunu defalarca yüz bin defa yaptı bu adam bu açıklamayı. Hala yazılıyor, çiziliyor bizde, bilmiyorum artık yani.
yani aynı şekilde Beşiktaş'a gelecek misin, gelmeyi düşünüyor musun ya da hani Türkiye'ye gelir misin mesajlarında Instagram'dan da göz kırpıyor. <laughs> Yani şimdi bir de bu yönü var işin.
Tabii bir de o da var ya.
Yani bu işleri biraz seviyor Anderson Talisca. Ee, biraz mavi boncuk meselesi var orada da ama yani finansal şartlar şu an çok mümkün kılmıyor.
Şovu seviyor.
En azından yöneticilerin açıklamaları da o yönde. Kıldığı zaman gelsin oynasın tabii ki isteriz.
on bir milyon ya Yusuf Kenan yani.
İyi para.
Yani. Neyse Fenerbahçe'ye dönelim.
İyi para.
Şimdi Talisca açıklamıştı o yüzden.
Fenerbahçe'ye dönelim. Michy Batshuayi satılırsa evet oraya bir forvet oyuncusu gerekecek ama nasıl bir forvet oyuncusu? İşte zaman zaman Fenerbahçeli arkadaşlarla da konuşuyoruz. Ee, daha çok işte andırması için söylüyorum, herkesin zihninde oluşsun diye. Vedat Muriç tarzında bir oyuncu. Yani Dzeko olmadığı zaman Dzeko'nun yaptığı benzer işleri, bağlantıları. Edin Dzeko belki gösterişsiz gibi görünebilir oynadığı maçlarda ama oyuna girdi ve oyuna girdiği andan itibaren yaptıklarıyla Michy Batshuayi'nin o dakikaya kadar yapamadıklarını net bir şekilde gösterdi. Çok rahatlatıyor. Bağlantı oluyor, duvar oluyor, alan açıyor, fiziğini kullanıyor, pas kalitesi yüksek. E, gol bulma ihtimali zaten yüksek, iyi bir golcü. E, Michy Batshuayi biraz savunmanın merkezinde oynadığı zaman, işte forvetin merkezinde savunmanın arasında oynadığı zaman orada biraz kayboluyor. O yüzden ona e, Dzeko'ya benzer bir forvet oyuncusu alınacaktır. Bir orta saha alınacak. En önemli şey şu an Fenerbahçe açısından Crespo'nun gidişini resmileştirmek. Genoa'ya gidecek. E, ve bir orta saha oyuncusu almak. Sonrasında King, Batshuayi, Luan Peres, belki sürpriz başka isimler ayrılma ihtimali. Son dakikaya kadar elbette o alışverişler düşünülecektir. Ama nihayetinde en önemli eksiği Fenerbahçe'nin, ki Twente maçının ilk yirmi dakikası da bunu net bir şekilde gösterdi. Fenerbahçe'nin savunmada, savunma önünde oynayacak bir orta saha oyuncusuna ihtiyacı var. Şimdi profiller tartışılıyor. Krunic Milan bırakmıyorum dedi. Pioli açıklamalarda bulundu. Ve bu tür açıklamalar iki üç gün sonra değişebiliyor fiyatlar değiştiğinde. Bu belki bir pazarlık metodudur ama şu an itibarıyla e, resmi açıklama Krunić'in gitmeyeceği yönünde Milan, Milan'dan. Sumare, evet Sumare e, sen de haber yapmıştın.
Beyan, beyan esastır.
E, Sevilla ile anlaştı. Az önce İspanyol basınında haberler vardı. O yüzden adaylar da daralıyor. Hani evet sen söylemişsin.
Sevilla demiştim ben. Galatasaray istiyor, istiyor ama Sevilla muhtemel olacak.
Hatta sen isim vermedin yarın gazetede olacak diye sen de program sonrasında konuştuğumuzda Sevilla'nın çok istediği bir oyuncu diye anlatmıştın. Ya adaylar daralıyor. Jorginho'dan, Partey'den yine aşağı yukarı aynı oyunculara gidiliyor iki kulüp tarafından da. İşte Dominguez Galatasaray için konuşuluyor. Fenerbahçe yaklaşık iki üç haftadır zaten pe- tamamen peşini bıraktı Dominguez'in. Benzer profilde bir oyuncuya ihtiyacı var iki takımın da. Hangi oyuncu olacağını merakla bekliyoruz. Şimdi Jorginho isteyen var, Partey isteyen var. İşte ben e, Guido Rodriguez taraftarıyım. Betis'te oynayan gayet, yani Fenerbahçe'ye gelirse şu an e, sezon kaderini değiştirebilecek bir oyuncu. E, biri gelecek. Bu sürpriz yumurtadan hangi oyuncunun çıkacağını hep birlikte göreceğiz. Ama eğer Fred kalitesine yaklaşan bir oyuncu gelirse Fenerbahçe için işte o söylediğimiz hedefleri tutturma imkanı olabilir.
Ben de bir istekte bulunayım mı Galatasaray için?
Lütfen.
Guendouzi. <laughs> Ama Guendouzi Lazio.
Guendouzi zor ya. Guendouzi zor. Lazio'ya gitti gibi zaten.
Lazio. Büyük aşklar nefretle başlar derler Aykut İnce. Guendouzi Galatasaray.
Veda etti.
O Man Stad'da da izledim. Çok çok iyi oyuncu.
Veda etti. Guendouzi, evet. Guendouzi'yi biraz Torreira'ya benzetiyorum. Şu, şu bağlamda benzetiyorum. Guendouzi de gitti, e, Premier Lig'de olmadı. Sonrasında tekrar toparladı. Torreira da aynı şekilde gitti, Premier Lig'de olmadı. Sonrasında toparladı.
Lazio diyorlar.
Lazio olma ihtimali yüksek.
Çünkü Lazio bu transfer dönemi çok orta saha aradı.
Galatasaray zor mu?
Zaten veda etti bu son Marsilya'nın son karşılaşmasında izledim.
Tabii tabii Marsilya'ya devam etmiyor artık.
E, taraftarla vedalaştı.
Yani Fenerbahçe yapacak transfer. Daha, daha on beşine kadar daha çok zaman var.
Bu arada Galatasaray Fenerbahçe'yi şöyle ayıralım. Fenerbahçe Galatasaray gibi dört Eylül odaklı hareket etmeyebilir. Ya Fenerbahçe'nin mevcut kadrosu bu küçümsemek değil ama konferans grubundan çıkarsınız.
Yo, doğru söylüyorsun.
Şampiyonlar Ligi grubuyla bir değil. Yani rakamlar on dört on beş Eylül'de çok daha
Doğru söylüyorsun.
Evet, tamam, bu açıklamayı da Talisca'nın ağzından vermiş olduk.
düşebilir. Doğru.
Ee,
Ama olursa da iyi olur.
Bu arada.
Ne diyor? Kulübümle iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşme imzaladım. Burada mutluyum. Artık biz de bu defteri kapatalım. Ha, ama defteri kapattık derken de vallahi Yusuf Kenan da haksız sayılmaz. Yani burada Instagram'da bir Beşiktaş taraftarın paylaşımına göz kırpan, nazar boncuğu atan bir oyuncudan bahsediyoruz.
Atalım mı şimdi? Anderson Talisca'yı D M'den yazalım. Muhtemelen böyle böyle yapacak.
Böyle yapar.
Şöyle hani göz kırpacak.
Belli olmaz, belli olmaz.
Smiley atacak. Çünkü Beşiktaş'ta arkadaşlarım yazıyorlar. Ee, oradaki bağı da sıcak tutmaya çalışıyor. Bu da çok doğru bir şey bu arada. Hani
Ama sanki masayı ikiye böldü gibi ya. Bu açıklama çok net bir açıklama.
ne desin abi, kulübünden ceza alacak yoksa adam hani git.
Yok abi, yok, ondan değil.
Yani ben Anderson Talisca'nın çok profesyonelce davrandığını düşünüyorum.
Yani
Onun transferiyle ilgili çok kilit bir isimle devamlı konuştuğum için Türkiye ile ilgili resmi bir teklif olursa direkt söyleyeceğim bugün evet resmi teklif yapıldı diye.
yok, resmi teklif yok. Hiç kimseden yok.
Yok, yapılmıyor, yapılamıyor zaten şu an.
Abi on bir milyon euro yani Yusuf Kenan ya.
on bir değil yirmi iki kulübü istiyor.
Ha işte. De oyuncuya vereceksin o kadar yani. O bu iş çok zor.
Ama şunu unutmayalım. Sadio Mane geldi o takıma.
Ya fark etmiyor ya.
Yani Mane, Ronaldo, hani orada üçüncü adam olur muyum? Şimdi Ronaldo'nun arkasında ikinci adam olmayı dert etmez.
Olur olur.
Egosu olan bir oyuncu Talisca.
Olur olur. O paralara üçüncü, beşinci adam da olursun. Sıkıntı değil.
Bu Talisca olmayabilir Yusuf. Oynamak ister be kardeşim.
Abi oynamak isteyen Çin'e giden adamdan bahsediyoruz. Gözünü seveyim ya.
Gerçi değil mi orada?
Ya <laughs> buradan Çin'e gitti ya. Oynamak istiyor.
Peki. Reklam.
Kendimizi kandırmayalım yani.
<laughs> Para diyorsun.
<laughs> E tabii ki para.
Reklamlar.